Herkese merhaba. Ben Ayşen, başrol kızım. Şimdi size dakikalar içinde Çatı Katı Aşk dizisini izleteceğim. Bunlar babam ve annem. Bu abim ve bu da babaannem. Bunlar da ablam ve eniştem. Oyna şu an oyna. Tamam karıcığım, döktürüyorum. Bir dakika bir dakika. Sakın kafandaki Reyyan'ın saçı demeyin. Ne yapayım? O da kıvırcık, ben de kıvırcığım. Aslında ben Yılmaz ailesinin evlat edinmiş olduğu üvey kızlarıyım. Evimizin çatı katı kiralık, moda tasarımı okuyorum. Elbise falan dikiyorum. Şimdi hoppidi hoppidi sipariş aldığım elbiseyi teslim etmeye gideceğim. Hoppidi hoppidi. Şeynaz, Şeynaz, elbisen hazır, onu getirdim. Hay Allah, evde yok galiba. Neyse, ben de araba tamircisi Selim Usta'nın yanında bekleyivereyim. Hoppidi hoppidi. Selim Usta. Aman Allah'ım, işte hayalimdeki erkek. Açlıktan nefesi kokan, ekmeğini taştan çıkaran, fakir ama gururlu, kaslı bir erkek.
Küçük kız, Selim Usta yok. Bankaya kadar gitti.
Sen çırak mısın?
Evet, yeni başladım. Çok fakirim. Hem çalışıp hem okuyorum. Aileme ben bakıyorum. Bundan da gurur duyuyorum.
Allah'ım, bayılacağım şimdi. İşte tam hayalimdeki aradığım erkek.
<laughs> Şaka lan şaka. Zenginim, hayvan kadar param var. Sadece kendi arabamı kendim tamir etmeyi seviyorum.
Geber, hayallerimle oynadın.
Özür dilerim, sana aşık oldum. Artık her bölüm peşinden koşacağım.
Sakın bir daha karşıma çıkma. Bak şu an bu videoyu izliyorsun. Hadi hemen şuradan beğeni tuşuna bas. Şuradan da abone ol. Keyifli izlemeler.
Ben Ateş, başrol erkeğim. Tıbbı bitirdim ama sırf şımarıklık olsun diye babamla inatlaşarak doktor olmadım ve araba yarışlarına katılıyorum. Hız tutkum var.
Nah katılırsın serseri. Bundan sonra ekmek elden su gölden yok.
O zaman bu evi terk ediyorum baba.
Durduğun kabahatin, defol.
Oğlum. Baba?
Arabanın anahtarlarını ve kredi kartını bırak.
İlanda gördüğüm çatı katını kiralamak istiyorum.
Ben de ilanda gördüğüm çatı katını kiralamak istiyorum. Merhaba, ben Yasemin. Yan rolüm ama başrolden daha çok tuttum.
Maalesef be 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 bekara evlerini vermiyorlar. Hayda.
Benim babam hasta. Çalışıp ona bakıyordum. Bu evin kirası benim için çok uygundu.
Ben de aslında bu sabaha kadar zengindim. Ama evi terk ettim. Artık çulsuzum.
Tüh ya, ne yapacağız?
Buldum. Çatı katını evliymiş gibi kiralayalım.
Bana uyar. Abi, abi.
Ne var kız? Ne bağırıyorsun?
Çatı katını yeni evli bir çift kiralamak istiyormuş.
İyi gelsinler. Akşama babamlarla konuşurlar. Evet efendim, işte böyle. Biz yeni evli olduğumuz için bütçemiz çok az ve çatı katının kirası bizim için çok uygun.
Olmaz. Gözüm tutmadı.
Benim de.
Anne, önce bir çocukları dinleyelim Allah aşkına. Evet anne, baksana ne kadar tatlılar.
Hı, değiller.
Doğru. Yani her ay kirayı aksatmadan ödeyeceğiz.
Ödeyemezler.
Babaannem haklı. Şu tiplere baksanıza.
Demir haklı.
Ne varmış lan tipimizde hödük? Yasemin ne yapıyorsun? <laughs> Yani güzel kardeşim, ne varmış ki tipimizde? Anne, Demir, ya bir durun. Süheyla, kızım sen ne diyorsun bu işe? Ay babacığım, ben çok sevdim bunları. Baksanıza ne kadar aşıklar birbirlerine. Değil mi kocacığım? Aynı bizim gibiler. Taptaze, capcanlı. Evet karıcığım, öyle, <laughs> öyle.
Tamam o zaman. Çatı katı sizindir. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>